Şehirlerin sürekli değiştiği bir zamanda yaşıyoruz. Eski binaların yerini yenileri alıyor. Alışılmış ulaşım biçimleri ortadan kalkıyor. Bazı mimari stiller diğerlerinin önüne geçiyor. Küçük değişikliklere dikkat etmemeye o kadar alıştık ki bazen sadece farklı yılların fotoğraflarını karşılaştırarak bu değişimleri fark edebiliyoruz. Görünüşe göre bu durumdan herkes memnun. Çünkü çok çok uzun yıllardır kimse sıfırdan yeni şehirler inşa etmiyor. Ancak hala klasik şehir planlamasını bir kenara atıp fütüristik şehirleri kelimenin tam anlamıyla sıfırdan inşa etmek isteyen ülkeler bulunmakta. Suudi Arabistan bu devletlerden sadece bir tanesi. Yakın zamanda Suudiler sıfırdan inşa edecekleri bu özel şehrin planlarını paylaştılar. Bu şehir nasıl olacak ve neden böyle bir şehir yapma kararı alındı? Hadi gelin hepsinin cevabını videomuzda bulalım. Şimdi zamanda biraz geriye gidelim. Birkaç yüzyıl önce sanayi devrimi sayesinde mega kentler ortaya çıkarak aktif şekilde büyümeye başladılar. O zamanlar şehirlerin ana sorunu olan iş gücü ve personelin yaşaması için yeterli sayıda ayarlama sorunu ortadan kalkmıştı. Ancak çok sayıdaki üretim tesisi, ulaşım sayısındaki artış ve yetersiz altyapı bir dizi çevre sorunlarına yol açtı. Günümüzün mega şehirleri bu sıkıntılarla boğuşuyor. Bunlar arasında hava kirliliği, düşük su kalitesi, gürültü, atık bertaraf sorunları ve trafik sıkışıklığı başta gelmekte. Toplu taşıma sistemlerindeki sıkışıklık nedeniyle insanların evden işe gitmeleri bir saatten fazla sürebiliyor. Örneğin verilere göre Los Angeles sürücüleri trafikte yılda tam 102 saat harcıyor. Avrupa'nın en işlek şehirlerinden biri olan Polonya'nın Lodz şehrinde ise durum daha da kötü. Burada ortalama bir sürücü günde 46 dakika trafikte vakit geçiriyor. Bu da yılda 178 saat eder. Bu saydığımız sorunlar Suudiler tarafından çok iyi bilinmekte. Bu yüzden Veliaht Prens Muhammed Bin Salman kendine has çözümünü ortaya koydu. Prense göre devletin sıradan şehir kavramını fütüristik şehire dönüştürmesi gerekiyordu. Günümüzde mega kentler artık sadece evler ve sokaklardan oluşan yerler değil, insanlara çeşitli, güvenli ve kaliteli bir yaşam sağlamak için tasarlanmış holdinglerdir. Bu da tamamen yeni bir kalkınma modeliyle şehirler yaratma konusunun daha popüler hale gelmesi demek oluyor. Ancak Prens Muhammed'in planı tek bir şehir inşa etmekle sınırlı değil. Suudi Arabistan, muhafazakar yaşam tarzına rağmen geleceğe güvenle bakıyor ve modern teknolojilere açık. 2017'den beri Arapçada yeni gelecek anlamına gelen NEOM projesi burada uygulanıyor. NEOM, 26.500 kilometre karelik bir alana sahip olan akıllı bir şehir projesidir.
Suudi Arabistan dünyanın en büyük ikinci petrol rezervine sahip ülkedir. Petrol endüstrisi ülkenin gücü olmakla birlikte Araplar bunun devamlılığının olmadığını da gayet iyi bilmektedirler. Bu nedenle yöneticiler petrole dayalı ekonomiden kurtulmaya çalışıyor. Önümüzdeki yıllarda yetkililer devlet ekonomisini petrol üretiminden diğer endüstrilere yeniden yönlendirmek için ülkenin kuzeybatısında büyük bir teknolojik bölge inşa etmeyi planlıyor. Neom projesi çerçevesinde Veliaht Prens'in çizgi anlamına gelen Line olarak adlandırılacak yeni tip şehir yaratma fikrini tüm dünyaya açıkladı. Prens, maliyeti 500 milyar dolar olarak tahmin edilen bu projesini gururla tanıttı. Bölge Tiran Boğazı'nın her ikisini de birbirine bağlayan Akabe Körfezi ve Kızıldeniz'in kıyısında yer almakta. Boğaz'ın karşı tarafında Şarm El Şeyh bulunuyor. Bu Mısır şehri ekonomik olarak tamamen turizme odaklanmış ve Mısır'daki en popüler ve pahalı sahil beldelerinden biri. Şimdi bu başarı Suudiler tarafından Boğaz'ın diğer yakasında tekrarlanmak isteniyor. İki ada, Tiran ve Sanafir, tarihsel olarak Mısır ve Suudi Arabistan arasındaki anlaşmazlıkların nedeni olmuştur. 2017 yılında Mısır parlamentosu bu adaların Suudi Arabistan'a devrini onaylayarak iki ülkeyi yakınlaştıracak bir yolun önünü açan anlaşmaya imza attı. Ayrıca Neom projesi kapsamında Tiran Boğazı'na bir köprü yapılması da planlanıyor. Bu, İsrail'i geçerek Kuzey Afrika'dan Arap Yarımadası'na bir kara bağlantısı oluşturacak. Şehir adından da anlaşılacağı gibi Kızıldeniz kıyılarından Tebük bölgesindeki yüksek dağ vadilerine kadar uzanan bir çizgi şeklinde olacak. 170 kilometre uzunluğundaki hat, Kızıldeniz kıyısını, Neom'un sanayi ve yerleşim alanları, limanlar, spor ve eğlence tesisleriyle hali hazırda canlı laboratuvarının bulunduğu Suudi Arabistan'ın kuzeybatısındaki dağlarla birleştirecek. Line projesi insan ve doğanın uyumlu şekilde bir arada yaşamasını sağlayacak kentsel yaşamda bir devrim olarak tanıtıldı. Line, kentsel modül olarak adlandırılan birbirine bağlı bölgelerden oluşacak. Şehir doğanın üzerine değil de doğanın içine inşa edilecek. Çevreyi korumak için ileri teknoloji kullanılacak. Line, yalnızca yayalar olmak üzere 1 milyona kadar insanı barındırabilecek. Şimdiye kadar bu yeni şehrin mimari özellikleri hakkında hiçbir şey bilinmiyordu. Ancak sunum sırasında 3 seviyeden oluşacağı gösterildi. İlk seviye yollar ve arabaların olmadığı tam teşekküllü bir yaya bölgesi olacak. Yeşil parklar insanları yürümeye ve gezmeye teşvik edecek. İkinci seviye mağazalar ve diğer perakende alanları için hizmet bölgesi olarak çalışacak. Üçüncü ve toprak altındaki seviye şehrin omurgası olacak.
Burada ürünler ve insanlar şehirde bir yerden bir yere gidebilecekler. İnsanların şehir boyunca herhangi bir yere 20 dakika gibi kısa bir sürede seyahat etmelerini sağlayacak süper hızlı bir toplu taşıma sistemi planlanıyor. Bu omurga farklı şehir modüllerini birbirine bağlayarak herkesin istediği yere yaya olarak veya toplu taşımayla ulaşmalarını sağlayacak. Şehir, sağlık, eğitim, eğlence, parklar gibi sakinleri için gerekli olan her yere yürüme mesafesinde olacak şekilde planlanmış. Elektrik sadece doğal kaynaklardan sağlanacak ve tüm binalar karbon pozitif hale getirilecek. Bu altyapının onu sağlamak için harcanandan daha fazla karbondioksit tüketeceği anlamına geliyor. İngiliz şirketleri rüzgar çiftlikleri geliştirecek ve yolcu gemileri inşa edecek. Hollandalı şirketler büyük ve yüksek binaları son teknoloji hava köprüleriyle birbirine bağlayacak. Bölgeler mümkün olduğunca yeşertilecek. Böylece bölge sakinleri bir metropolde yaşıyormuş hissine sahip olmayacak, yeşil alanlarda huzurla yaşayacaklar. Tüm şehir kendi kendine öğrenebilen yapay zeka tarafından kontrol edilecek. İnşaat maliyetlerinin çoğu 390 milyon dolarlık toplam varlıklarıyla dünyanın en büyük devlet fonlarından biri olan Suudi Arabistan Devlet Fonu ve özel yatırımcılar tarafından karşılanacak. Yatırımcılar için bir diğer çekici unsursa planlanan şehrin kendine ait vergi, iş yasaları olacak ve özerk yargıyla mevcut devlet sisteminden bağımsız olarak çalışacak olmasıdır. Yeni şehirde 380 bin iş fırsatı yaratılması bekleniyor. Ve 2030 yılına kadar bu proje ülkenin gayri safi yurt içi hasılasına 48 milyar dolar kazandıracak. Örneğin Suudi turistler Suudi Arabistan dışında turizm ve sağlık için yılda milyarlarca dolar harcıyor. Neom'un potansiyeli bu fonların bir kısmını Suudi Arabistan'da tutacak ve böylece proje bu iki sektör sayesinde büyük gelir elde edecek. Projenin amacı Dubai projesiyle rekabet etmek. Projenin başarısı bir dizi faktöre bağlanacak. Bunlar Suudi Arabistan'ın ilerleme yeteneğine olan güveninin yanı sıra ülkenin orta çağ prangalarından kurtulmasını da içermekte. 2019 yılında Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'dan direkt hizmet veren Neom Bay Havalimanı açıldı. Şu anda Neom'daki en büyük proje, Suudi Kralı'nın Veliaht Prens'in ve erkek kardeşinin birkaç sarayından ve diğer aile üyeleri için yapılan birkaç villadan oluşan devasa bir park kompleksidir. Bu proje sıradan halka açık değildir. Prens Muhammed 2021'de bu kompleksin inşaatının başladığını duyurarak 2025'te tamamlamayı vaat etti. Bir şehri çizgi olarak inşa etme fikrini ilk kez Suudi Prens bulmadı.
1882'de İspanyol mühendis Arturo Soria Mata, çizgi şeklindeki şehirler kavramını tanımlayan bir dizi makale yayınlamıştı. Onun fikrine göre çizgi şeklinde bir ulaşım hattı döşenmeli ve bu hat boyunca evler, dükkanlar ve iş yerleri inşa edilmeliydi. Daha az ulaşım yolu olan çizgi şeklinde şehirlerin dar olması nedeniyle her vatandaşın doğaya ve tarım arazilerine erişimi olacağını öngörmüştü. Bu ilkeye göre hala bir dereceye kadar çizgi şeklini koruyan Madrid banliyölerinden birinin inşası başladı. Benzer bir konsept 1950'lerin sonlarında sıfırdan inşa edilen Brezilya ülkesi tarafından kullanıldı. Planlamacılar şehrin büyük bölümünün bulunduğu merkezi bir eksen sağlayan bir tasarım seçti. Amaç eşitlik ve modernliği sağlayacak bir şehir yaratmakken, yerleşim düzeni yüzünden eksen boyunca yüksek emlak fiyatları çok sayıda uydu şehri oluşmasına neden oldu. Planlanan şehrin kendi kendine doğal yollardan büyümesi pek olası değildi. Mimarlar ve şehir plancıları, evlerin otoyolun etrafında çizgi halinde inşa edilmesinin insanlar için dayanılmaz yaşam koşulları yarattığını ve zamanla merkezi ulaşım arteri üzerindeki yükün de arttığını fark ettiler. Umarız Suudiler, bilimsel ilerlemeler ve petrodolarlar sayesinde 21. yüzyılda arabasız şehir konsepti olan Line'ı başarabilirler.